Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle AYT 2025'te çıkmış bir integral sorusunu çözeceğiz. Başlayalım. Neyse, lafı çok uzatmayayım. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar bize böyle bir integral vermiş. Nasıl yani diyeceğimiz bir şey ama hiç sıkıntı yok, çözeceğiz şimdi. Arkadaşlar ben burada şöyle bir yorum yaptım. Bu iki ifadeyi ayırayım integralden. Ne diyeyim mesela? 1'den 4 bu arada bu yukarıdaki. 4'e veya bu olmadı. A kök x dx diyeyim. Artı 1'den 4'e x kök a dx. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Teker teker alalım bunu. Hatta şöyle ikiye böleyim. Şöyle çalışalım. Mesela kök x'in integrali ne oluyor? X üzeri 1 bölü 2 yazabilirim ben bunun yerine. Bunu bir artırıp alta da bir fazlasını koyunca x üzeri 1, 3 bölü 2 çarpı a bölü 3 bölü 2 1'den 4'e. Hatta x üzeri 3 bölü 2 demek yerine bence daha güzel gösterebilmek adına şunu şöyle sileyim. Kök x küp diyeyim. Daha güzel olur. Bu da aralıkları. Burada da buraya da geldiğimizde x'in integrali x kare bölü 2 bölü 2 çarpı kök a. Gene 1 ile 4 aralığında. Sonra bunları toplayacağız, eşitleyeceğiz, a değerini bulacağız ve soru bitecek. Şimdi 4 koyarsak ne olur burası? 64 olur, 4'ün küpü 64. 64'ün köküne 8. Yani burası önce 8a olacak. Şöyle yazalım. Önce 8a eksi 4 koyarsak. 1 koyduğumuzda da 1'in kübü 1. Kökten çıktığında 1 oluyor. A oluyor. A çıkartalım. Böyle 3 bölü 2 yaptığımda 7a bölü 3 bölü 2. Yani bunu da ters çevirip çarparsak şu yukarı yazayım. 14a bölü 3 oluyor. 14a bölü çok karışık oldu ama neyse. Buraya gelirsek 4 koyarsak 16 kök a oluyor. 1 koyarsak da kök a oluyor. Bölü 2. Yani bu da 15 kök a bölü 2. A bölü 2. Bu da 3'tü. Şimdi burada 3 var, 3 var, 2 var. Payda eşitleyelim. Bunu 2 ile çarparsak 28a bölü şöyle ortak yapalım. Artı 45 kök a eşittir. Bunu da 2 ile çarparsak 118 bölü 6. Şöyle a da var. Şimdi artık basit kısım kaldı. Bunu karşıya atalım. Mesela 28a artı 45 kök a eşittir 118a. Karşıya atarsam 45 kök a 90a gitti. Kök a buradan 2a geldi. Her iki tarafın karesini alırsam a eşittir 4a kare. Karşıya attım 4a kare eksi a 0. Buradan a parantezini alırsak çok aşağıya indi ama 4a eksi 1 sıfırdan a'ya 0, Ya da 1 bölü 4 gelir. Ama pozitif dediği için 1 bölü 4 seçeceğiz. Bitti. Ama bence yorucuydu yani. Çok karışık oldu. Umarım anlatabilmişimdir. Görüşürüz.